They're all A, all A. One T P. Come, come A, come A.
Short, short, short.
Spike down A.
Three for me.
C T. One
I'm holding heaven, I'm holding heaven. I'm holding heaven.
One more, one more.
Go hold heaven.
Yeah.
Enemy remaining.
Awesome. He ran, he ran
Life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days.
Enemy spotted A.
Parasite. You disappoint me.
Spike down A. One enemy remaining.
Canını kurtarmaya çalışacak bu arada River zorlamaya çalışıyordu. Son killer geliyor mu? Guild ekibi dörde ikiye kadar getirdiler. Round'u kapatmaya çok yakınlar. Tek tek canları bire kadar üç tane düşmüş oyuncu var. Tek başına kalan bir Proxy var. Viper ultisi ancak bu kadar iyi iş yapabilir onun için. Yere bıraktığı bir tane asit havuzu üzerine doğru oynamaya çalışacaklar mı? Tam nerede olduğunu bilmiyorlar. Proxima da rakiplerini arıyor bu arada. Yarıya kadar almaya çalışmışlardı ama <laughs> son kill geliyor.
Vakit
ve on iki on iki uzatmalara gidiyoruz. yirmi dört canı var ama süre yok dediğin gibi.
Enemy B.
Neutralized.
One behind.
Shot down.
Front and on top.
Last player standing. One enemy remaining.
Three gone. Scanning ahead.
He has to use their up to go on top.
Shot down. Good thing.
T P C T, T P C T.
One more spawn.
One, one more C T. One.
And one B.
Last player standing. One enemy remaining.
Uh.
Variable removed.
Sana da bir short'tan. Neyse bir şey demeyeyim hadi çocuğa.
Yüz oldu. Yiyoruz.
Oğlum biz dur la bokrusun adam.
Vurmasına gerek yok. Yemeyecek.
One enemy remaining.
Bebeler koparıyor beni ya.
Revealing area. Found them.
I rush.
İki yerleri Left, left, left.
Close, close. One safety.
Mine is Be clear, be clear, be clear, be clear, no? He reveal uh, shock dart from city.
Two city.
Smoke is fine.
Be ready to pick, uh, command.
It's my god, ace plus! Ah!
One down.
Two blind.
Burada yok değil mi lan?
One is an agent.
Ne oluyor oğlum?
Bir düşman kaldı.
Bunun haricinde klasiklerle baş edebiliyor olmamız lazım. B'ye hızlıca geliyorlar. Güzel bir renk teseli bomba çıkartılan iyi de bir kill var River'dan. Ardından gelen smoke hücum desteğini anında kestiği için bu entry ile bu verdiği entry ile yetiştirmek durumunda derken River bir kill daha çıkarmayı başardı. Yani rakip burada double door'a yöneliyor. Burada Gia var yakında ama elindeki Ghost işte üç kişiye karşı biraz sıkıntı yarattı diyebiliriz. C S içerisine hızlı bir şekilde ilerledi G iki Goz'un ve Spike kurmayı başaracaklar.
En azından bir plant var. Evet ama oyuncu kaybetmememiz çok önemli olacak. Şimdilik içeride toplamda salın River'a salmadılar. Bir
Oh, this fucking sniper.
What? Wait, wait, wait. That guy's pre-aiming me there now.
one forty-eight chamber. one thirty jet.
The snipers are getting in my head, dude.
Fade was on B.
Oh, fuck.
Whoa, whoa, whoa. eighty on Fade. eighty, eighty. You have blind.
Lane, lane, lane. Gotcha.
Wait, I got a.
Close.
Nice. One on city.
Dolduruyorum.
You don't need to pick.
Sus çene. Şimdi.
Bir düşman kaldı.
Arcade lost.
B'de düşman. Daha da kalmadı. Bak.
Come on main.
Ayakta kalan.
Bye bye.
Bir düşman kaldı.
Kafadan. Eğlenmeye hazır mıyız?
Tek tabanca.
Excusez-moi. Here. That's three.
Biz alan side.
Ama herhangi bir ne bir headshot ne bir hasar ne de bir kill yok. Sefya'nın da canı zaten kırk birdi. Proxima ve Giuliano vurdukça vuruyor ve Yine iki round sonra ultisi gelecek.
Peki Giuliano. Peki Giuliano neden bu kadar rahat attı ultileri belli oldu. Artık tek başına kalan isim Rita. Tabii biz A-Side'daki, A uzundaki aksiyonu izlerken C uzunda da Gia'yı kaybettik. Orayı göremedik. Rita burada bir timingle Giuliano tarafından yakalandı.
Hoppa hoppa. Bro.
One enemy remaining.
Çalma der ki. Anca çal ya.
Ama kendilerini sağlama alıyorlar. Hem Smoke hem de Flash'la Vanya.
Of, of.
İki tane kill buldu Fade ultisinin etkisindeyken harika bir iş başardı. Nino'ya kill verdik fakat Heaven altında Zenya'nın da iki kill'lik performansı var. Hatta hızını alamadı, bir de Lirilia'yı yakaladı.
Uh, one A main. I'm going B. I'll smoke B man.
Coming arcade. Down. Close
Gen, gen, gen.
One enemy remaining. Spike down.
Low jet heaven.
On city in front of you.
Jet low. Chill.
Tavanda değildin.
Bir düşman kaldı.
Durduk durduk sana doğru.
Planting.
Spike yerleştirildi.
One shot, one side.
Mıknatıs.
Oh,
Bomba! Bir düşman kaldı. Spike down B.
Gotcha.
Last player standing.
Stim beacon down.
One enemy remaining.
That's three.
Biraz yani yalnız kalacak belli bir süre daha. Bu belli. Kim üzerine doğru geldi? Hemen arkaya doğru bir tane şokok gelirken üzerine bir de buzuyla beraber destek vermek istedi. Bir line-up ihtimali.
Süper.
Onun yerine spray transfer diyelim biz buna. Slice yerde. Kim yerde? Son rakibinin yerini biliyor. Ve burada oyunu rahatlatıp kazandıran taraf Proxima olacak Navi için.